Finansal özgürlük yolculuğumuzda tam 149 günü geride bıraktık. Her sabah uyanıp bu yolculuğa bir adım daha atmamızın bir nedeni var. Hayatımızın iplerini elinde tutmak. Başkalarının belirlediği maaş çizelgeleriyle değil, kendi kararlarımızla var olmak. Bugün burada oluşumuz sadece para kazanma arzusundan değil, zamanın efendisi olma isteğinden de doğuyor aslında. Çünkü hepimiz biliyoruz ki finansal özgürlük sadece çok para kazanmakla ilgili değil, ne zaman, nerede, kiminle ve nasıl yaşayacağını seçebilecek güce sahip olmakla ilgili. Bugün yine çok farklı bir konuyu masaya yatıracağız. Borçla yatırım olur mu? Elimizde olmayan bir parayı alıp gelecekteki bir fırsata çevirmek mümkün mü? Bu soru birilerini korkutur, birilerini heyecanlandırır ama unutmayalım, büyük farklar yaratan insanlar çoğu zaman konfor alanının dışında adım atmaya cesaret edenlerdir. Kimi insan borcu bir zincir gibi görür, kimisi ise onu hızlandırılmış bir araç olarak kullanır. Buradaki asıl önemli mesele bu aracı ne zaman, nasıl ve hangi stratejiyle kullanacağımızı bilmek. Biz de 149 gündür bu kanalda sizlerle birlikte bazen piyasa dalgalarına karşı yüzdük. Bazen hiç kimsenin konuşmadığı gerçekleri konuştuk. Bazen de elimizdeki küçük imkanları nasıl büyütebileceğimizi analiz ettik. Ama her bir videoda değişmeyen şey kendi hayatımızda fark yaratabilecek bir bilgi kırıntısı <laughs> sizlere sunmaya çalıştık. Ve şimdi dönüp baktığımızda görüyoruz ki o küçük kırıntılar birleşerek bir strateji haritasına dönüştü. Bugünkü videoda sadece bir kredi faiz oranını veya yatırım aracını anlatmayacağım. Aynı zamanda bir bakış açısı sunacağım. Çünkü yatırım dünyasında asıl kazananlar en çok bilgiyi toplayanlar değil, en doğru anda en sade adım atanlar. Belki bugün konuşacağımız veriler sizin için bir dönüm noktası olacak. Belki bugüne kadar borçtan uzak dur diyen iç sesiniz bu analizle birlikte farklı bir boyuta dönüşecek. Ama şundan emin olun, gerçek verilerle bilinçli hareket ederseniz borç bile bazen kaldıraç olabilir. Korkularla değil, akılla hareket eden herkes finansal özgürlüğe o anda sahip olamasa bile en azından bir adım daha yaklaşır. Hazırsanız artık başlayalım. Bugünkü videoda 100.000 TL'lik bir krediyle neler yapılabilirdi? Hangi yatırımlar gerçekten kar ettirirdi? Ve bu yolun sonunda zarar var mı yoksa fırsat mı? Hepsini rakamlarla ve senaryolarla birlikte konuşacağız. Kendinize şunu sorun. Ben bugünkü bilgimle bir yıl önce olsaydım ne yapardım?
Ve cevabınızın hayatınızı nasıl değiştireceğini birlikte görelim. Önce hızlıca portföye bakalım, sonradan da sizi içerikle baş başa bırakayım. 21 Haziran itibariyle güncel portföy büyüklüğümüz 2555 dolar, tamamlanma yüzdemiz %0.86, hedef portföyümüz 298.500 dolar. Finansal özgürlüğe ulaşmak için ihtiyaç duyduğum minimum rakam 298.500 dolar. Küçük adımlarla pes etmeden ilerlemeye devam ediyoruz. Toplam değer değişim grafiğinde baktığımız zaman portföy toplamında dolar bazlı artı %1.9'dayız. Küçük adımlarla her gün ilerlemeye devam ediyoruz. Kimi zaman alım yapıyoruz, kimi zaman piyasa baskıları karşısında satış yönlü hareket yapmayarak yine bir ilerleme kat etmiş oluyoruz aslında. Bazen de önceki videolarda takip ettiğiniz gibi piyasadaki spekülatif haberleri ve bunlardan kaynaklı düşüşleri de takip ederek güvendiğimiz hisselerde herkes satış yaparken biz alış yönlü hareketle portföyü büyütmeye çalışıyoruz. Grafiğimize de bakalım hızlıca. 23 Ocak'ta 578 dolarla başladık. Bugün itibariyle portföyümüz 2555 dolar. Bu da gerçekten motivasyonu güçlü tutan grafiklerden bir tanesi. Umarım hep birlikte bu grafikte 100 bin dolarları, 200 bin dolarları beraber gördüğümüz günlerde çok kısa vadede olmasa ama uzun vadede ben olacağına inanıyorum. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan sizi videonun başında bahsettiğim içerikle baş başa bırakacağım. 100.000 TL ile gerçek kredi faiz oranları kullanılarak borçlanıp bir yatırım yapsaydık eğer güncel durumda bize etkisi ne olurdu? Bir yıl önce bu yatırımı yapsaydık hangi yatırım yöntemleri bize kar elde ettirirdi, hangilerinde zarar elde etmiş olurduk, zarar etmiş olurduk deyip içeriği sizlerle buluşturuyorum. Hemen kendinize iyi bakın.
Merhaba, kişisel finans üzerine hazırladığımız bu analize hoş geldiniz. Bugün hepimizin aklındaki o soruyu masaya yatırıyoruz. Türkiye'de faizler bu kadar yüksekken bankadan kredi çekip sonra o parayı yatırıma yönlendirip para kazanmak hani gerçekten mümkün mü? Elimizdeki kaynaklarda tam olarak bunu inceliyor. Yani 100 bin TL'lik bir tüketici kredisinin bugünkü maliyeti ne? Ve bu parayla diyelim son bir yılda, yani 2024 ortasından bugüne kadar farklı yatırımlar yapsaydınız ne olurdu? Amacımız aslında size bu işin potansiyelini göstermek ama daha da önemlisi risklerini net bir şekilde ortaya koymak. İsterseniz önce maliyetten başlayalım mı? Yani bugün 100 bin TL kredi çekmenin faturası tam olarak ne kadar?
Tabii, şöyle başlayalım. Kaynaklarda geçen bir örnek var. Diyelim ki Akbank'tan 12 ay vadeli 100.000 TL kredi çektiniz. Şimdi güncel oranlarla aylık %4,63 gibi bir faizle toplam geri ödeme miktarı Yaklaşık 143.856 TL'ye geliyor.
Aynen öyle. Yani 100 bin alıp neredeyse 144 bin geri ödüyorsunuz.
Aynen öyle. Kabaca 44.000 TL'si bunun sadece faiz, bir de dosya masrafı falan gibi ekstraları katınca yıllık toplam maliyet rahatlıkla %50 seviyesine ulaşıyor, hatta belki biraz geçiyor bile.
%50 maliyet.
Evet, bu şu anlama geliyor. Sizin yaptığınız yatırımın tüm bu masraflar düştükten sonra size net bir kar bırakması için en az %44-50 bandını aşması şart. Ki biliyorsunuz Merkez Bankası politika faizi %46, mevduat faizleri de %45 civarında. Yani risksiz getirilerin bile zor karşıladığı bir eşik bu.
Anladım, anladım. Yani çıta bayağı yüksekte. Peki madem öyle, kaynaklar geçmişe bakınca ne görmüş? Diyelim ki tam bir yıl önce 2024'ün ortalarında bu krediyi çektik ve yatırdık. Ne olurdu?
İşte burası gerçekten çok ilginç sonuçlar veriyor. Geçtiğimiz 12 ayın verilerine baktığımızda durum şöyle. Altın, gram altın yani, açık ara en iyi performansı o sergilemiş.
Altın mı? Ne kadar kazandırmış mesela?
Gram altının fiyatı yaklaşık %71,44 artmış. Yani 2486 TL'den 4262 TL'ye fırlamış. Bu artışla hem o %50'lik kredi maliyetini rahatça karşılamış hem de size yaklaşık 27.000 TL gibi bir net kar bırakmış.
%71. Müthiş gerçekten. Neden peki bu kadar artmış?
Bunun iki temel sebebi var aslında. Birincisi TL'nin değer kaybı, ikincisi de altının uluslararası piyasalardaki ons fiyatının yani dolar bazlı fiyatının yükselmesi. Ama kaynaklar şunu da ekliyor, bu biraz sıra dışı, hani her zaman tekrarlanacak bir performans olmayabilir. Sonra para piyasası fonları ve mevduat var, hani daha düşük riskli seçenekler.
Evet, onlar ne yapmış?
Onlar da aslında şaşırtıcı şekilde karlı olmuş. Çünkü yıl içinde faizler sürekli yükseldi biliyorsunuz. Ortalama %60 civarı bir getiri sağlamışlar. Yani 100 bin liranız yaklaşık 160 bin lira olmuş. Bu da kredi maliyetini hani ucu ucuna da olsa aşmış ve size yaklaşık 16 bin TL gibi bir net kar bırakmış. Risksiz ama marjı dar bir seçenek olmuş yani.
Anladım. Altın kadar olmasa da en azından zararda değil. Peki ya daha riskli piyasalar? Mesela Borsa İstanbul.
Hah, borsa. Eğer BIST 100 endeksine yani piyasanın geneline yatırım yaptıysanız maalesef sonuç pek iç açıcı değil. Borsa endeksi yıllık bazda yaklaşık %30-34 arası bir artış göstermiş.
Bu %50'lik maliyetin altında kalıyor.
Aynen öyle. Bu oran kredi maliyetini karşılamadığı için size yaklaşık 10-14 bin TL arası bir zarar yazdırmış.
Tabii şunu da belirtmek lazım, kaynaklar da söylüyor. Doğru hisseleri seçenler olduysa, hani bazı hisseler %100'den fazla kazandırdı ya da çok başarılı, agresif fonlara yatırım yapanlar, bazıları %70 üzeri getiri sağladı, onlar kâr etmiş olabilir. Ama piyasanın ortalaması maalesef yetmemiş.
Anladım. Peki ya döviz, dolar, euro alanlar ne durumda?
Dövizde beklentilerin altında kalmış. TL'deki yıllık değer kaybı %20-25 civarında olmuş. Bu da tabii %50'lik kredi faizini karşılamaktan çok uzak. Bu yolu seçenler yaklaşık 24.000 TL net zarar etmişler. Anlaşılan o ki yüksek faiz politikası kurlardaki artışı bir miktar dizginlemiş geçen yıl.
Peki ya tahvil, bono gibi araçlar?
Onlar da benzer şekilde devlet tahvilleri mesela yıllık %35-40 civarı getirilerle kredi maliyetinin altında kalmış ve küçük bir zarara yol açmışlar.
Anladım. Tablo bayağı netleşti aslında. Geçen yıl bu krediyle yatırım stratejisi sadece altında net bir şekilde işe yaramış, para piyasası fonları ise ancak durumu kurtarmış, diğerlerinde hep zarar var. Peki tüm bu geçmiş veriler ışığında bugün, yani 2025 ortasında bu işe girişmek ne kadar mantıklı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
İşte şimdi işin rengi değişiyor. Mevcut %50'ye yaklaşan, hatta geçen kredi maliyetiyle bu denklemi tutturmak artık çok daha zor. Şöyle düşünün, şu an risksiz sayılan mevduat ya da para piyasası fonlarının getirileri, yani %45-50 civarı, maliyeti ancak karşılıyor. Hatta stopajı falan düşününce belki zarar bile yazdırabilir.
Yani başa baş noktası bile riskli hale gelmiş.
Kesinlikle. Altın veya dövizin geçen seneki gibi olağanüstü bir sıçrama yapma olasılığı, hani mevcut sıkı para politikası devam ederse daha düşük görülüyor. Borsa tarafında kâra geçmek içinse %50'nin üzerinde bir getiri yakalamak lazım. Ki bu da yüksek faiz ortamında hiç kolay değil, garanti hiç değil. Özetle yatırımınızın getirisinin kredi maliyetini açık ara geçmesi şart. Yoksa zarar kaçınılmaz. Kaynakların genel tavsiyesi de bu yönde. Mevcut koşullarda çok çok istisnai bir durum, hani getirisi konusunda aşırı emin olduğunuz bir fırsat yoksa, borçla yatırım yapmak yerine kendi birikimlerinizle hareket etmek çok daha mantıklı görünüyor. Bu stratejinin riski şu anda bayağı yüksek.
Anlaşıldı. Çok net. Yani özetle bugünün şartlarında krediyle yatırım yapmanın önündeki en büyük engel o aşılması gereken %44-50 gibi devasa maliyet eşiği. Geçmişte altın gibi bazı varlıklar bunu başarmış olsa da hani bunun tekrar olacağının bir garantisi yok. Riskler potansiyel getiriden çok daha belirgin duruyor sanki.
Aynen öyle. Ve tam da bu noktada belki size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Borçlanmanın getirdiği bu garanti ve yüksek maliyet var ya, bunun karşısında bir yatırımın potansiyel getirisinden ne kadar emin olmalısınız ki bu riski almaya değsin?
Bu sabit ve yüksek maliyet sizin farklı yatırım araçlarına yönelik kişisel risk toleransınızı, risk iştahınızı nasıl etkiliyor? Belki bu soruları düşünmek bir karar vermeden önce gerçekten faydalı olabilir.